Demir, ben dinozor kardeş. Seninle saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım, sen mi yumacaksın, ben mi yumacağım? Sen mi yumacaksın?
D. D.
Hadi saklanalım, saklanalım, saklanalım. Buraya saklanalım. Demir görmesin bizi. Demir görmesin. Şş, sessiz ol, sessiz ol. Demir görmesin bizi. Demir görmesin.
D.
Da!
Ebe.
Ya Demir, sen beni yakaladın mı?
Evet, ebe.
Sobeledin mi sen beni?
Evet.
Ya Demir ya. Sırası bende mi? Ben yumacağım, tamam mı? Demir, şimdi ben yumuyorum. Sen saklan hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Bakalım Demir'i bulalım. Demir abi, Demir abi. Demir abi neredeymiş? Acaba Demir abi neredeymiş? Demir abiyi bulalım. Ah, burada yok. Demir abi neredeymiş? Demir abiye bakalım. Yoksa çocuk odasına mı saklanmış? Bakalım Demir abiye. Demir abiye bakalım. Yatağın içinde mi? Ay, yataklarda yok. Ah, burada da yok. Nerede acaba? Acaba nerede Demir abi? Aa, ben buldum galiba. Demir abi, buldum seni. Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim. Gel buraya Demir abi, çabuk gel buraya. Ya Demir abi ya. Ya Demir abi, ne yaptın? Ama ben sobeleyecektim seni. Demir abi ya, sen yine beni sobeledin. Ne yapacağız şimdi ya? Of Demir abi. Of, çok üzüldüm ben şimdi. Sen beni yendin bu oyunda Demir abi. Of, çok üzüldüm ben şimdi ya. Neyse, başka oyun oynayalım o zaman, tamam mı Demir abi?
Tamam.
Tamam, hadi başka oyun oynayalım o zaman seninle.
Ebe.